Herkese merhaba, benim adım Yulia Horova. Şimdi Ukrayna'ya ve ülke çevresinde gelişen olaylara daha yakından bakıyoruz ve bunların tüm dünyayı nasıl etkilediğini inceliyoruz. Yani bugünkü bölümde kırk sekiz saat içinde altı adet Rus hava savunma füze sistemi. Ukrayna çatışmaları yoğunlaştırıyor. Trump, Putin'in Zelenski'den daha fazla savaşı bitirmeye hazır olduğunu söylüyor. Peki gerçek anlamda sözde Rus barışı ne anlama geliyor? Ukrayna Parlamentosu Dijital Dönüşüm Bakanı Mihailo Fedorov'u yeni savunma bakanı olarak atadı. Bu nasıl etkiler? Ukrayna ordusu, Rus ordusuna patlayıcı bileşenleri tedarik eden Stavropol Krayı'ndaki kimya tesisi dün gece vuruldu. Bu, geçen ay içinde ikinci kez vurulmasıydı. Bu tür saldırılar Rusya'nın saldırı potansiyelini ve Ukrayna'ya füze ve bomba saldırıları düzenleme yeteneğini azaltmaya yönelik çabalardır. Tesis, Rus savunma sanayisinin kritik derecede önemli bir unsurudur. Yılda bir milyon tondan fazla amonyak ve bir virgül dört milyon tona kadar amonyum nitrat üretim kapasitesiyle patlayıcı ve mühimmat üretimi için temel bileşenlerin ana tedarikçilerinden biridir. Rusya'nın Voretsk şehrinde bir trafo merkezinde meydana gelen patlamanın ardından elektrik kesintisi yaşandı. Arsk sakinleri sosyal medyada geniş çaplı elektrik kesintisi, cep telefonu hizmeti ve internet kesintileri bildirdi. Şehirde ayrıca ısıtma da yok ve hava sıcaklığı eksi yirmi iki derece Celsius. Elektrik kesintileri şehrin tüm bölgelerinde neredeyse eş zamanlı olarak meydana geldi. Yerel yetkililer her zamanki gibi elektrik kesintisinin gerçek nedenini gizliyor. İnsansız sistem kuvvetlerinin pilotları kırk sekiz saat içinde geçici olarak işgal altındaki Donetsk ve Zaporijye bölgelerinde altı adet Rus hava savunma füze sistemi ve radar istasyonunu vurdu. Bunlar komutan Robert Madyar Brody tarafından bildirildi. Vuruşların menzili cepheden yüz altmış kilometreye kadar çıkarken savaş başlığının ağırlığı on kilogramdan fazlaydı. Madyar'a göre bu Rus ordusunun gelecekteki muharebe kabiliyeti için hiçbir şans bırakmıyor. Rusya'nın Ukrayna'ya karşı yürüttüğü savaşın sonu her zamankinden daha yakın, ancak son adımlar en zor olacak, dedi A B D'nin NATO Büyükelçisi Matthew Whitaker. Görüşmelerin şu anda ayrıntılı bir teklif üzerinde yoğunlaştığını ve belirleyici bir aşamaya girdiğini belirtti. Whitaker bu anı Amerikan futbolu maçının son saniyelerine benzeterek en zorlu mücadele son metrede gelir dedi.
Bence hiç olmadığımız kadar yakınız. Bunu birkaç kez söyledim. Masada meşru bir teklif var ve bence bu oldukça iyi. Tekrar söylüyorum, çok yaklaştık. Ve bu Sadece anlaşmayı sonuçlandırmamız gerekiyor. Elbette tıpkı futbolda olduğu gibi kırmızı bölgedeki son metre en zor olanıdır. Bence bu da aynı fikir. Sanırım bu son metre zor olacak ama kendimi iyi hissediyorum. Ve eğer bunu başaramazsak ve öldürmeler devam ederse
Ve aniden yeni bir röportajda Donald Trump, Putin'in Ukrayna işgalini sona erdirmeye hazır olduğuna inandığını söyledi. Ayrıca kendi görüşüne göre Başkan Volodymyr Zelenski'nin daha temkinli davrandığını ekledi. Aynı zamanda Trump'a A B D öncülüğündeki görüşmelerin Sıkın Dünya Savaşı'ndan bu yana Avrupa'nın en büyük çatışmasını neden henüz çözemediği sorulduğunda Trump kısa bir yanıt verdi. Zelenski, ben
Putin'in anlaşmaya hazır olduğunu düşünüyorum. Bence Ukrayna bir anlaşma yapmaya daha az hazır. Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Donald Trump, Reuters'e verdiği özel bir röportajda.
Donald Trump'ın Zelenski'ye verdiği cevap önemli bir soruyu gündeme getiriyor. Bunun anlamı ne? Bu, Başkan Zelenski'nin Rusya'nın şartlarını kabul etmeyi reddetmesine atıfta bulunuyor. Ve Ukraynalılar bu şartların gerçek hayatta ne anlama geldiğini zaten biliyor. Sadece Buça bölgesinde iki bin yirmi iki ortalarına kadar soruşturmacılar Rus askerleri tarafından öldürülen bin üç yüz on altı ceset buldu. Hala yüz kırktan fazla kişi kayıp olarak listeleniyor. Bunlar yalnızca doğrulanmış vakalar ve soruşturmalar hala devam ediyor çünkü yeni kanıtlar ortaya çıkmaya devam ediyor. Bu aynı zamanda diğer savaş suçları anlamına da geliyor. yirmi yirmi beşin ortalarına gelindiğinde Ukrayna, Rus askerleri tarafından Ukraynalı askerlerin üç yüzden fazla onaylanmış infazını belgeledi. Yetkililer bu rakamların yalnızca doğrulanmış vakaları yansıttığını ve soruşturmalar devam ettikçe gerçek sayının muhtemelen daha yüksek olduğunu vurguluyor. Rusya'nın işgali aynı zamanda sivillerin kaçırılması anlamına da geliyor. Geçici olarak işgal edilen Ukrayna topraklarından Rusya sivilleri alıkoydu ve binlerce Ukraynalıyı zorla kendi ordusuna kattı. İnsan hakları grupları erkeklerin gözaltına alındığını, tehdit edildiğini ve gerçekte hiçbir seçeneklerinin kalmadığını söylüyor. Analistler benzer şiddet ve terör örüntülerinin daha önce de görüldüğünü, Sovyet dönemi kampanyalarından Rusya'nın Afganistan ve Suriye'deki eylemlerine kadar uzandığını biliyor. Ukrayna için Rus taleplerini reddetmek bir diplomasi meselesi değil, hayatta kalma meselesi olarak görülüyor. Batılı hükümetler, Rusya Ukrayna'da durdurulmazsa başka ülkelere karşı güç, baskı ve yıldırma kullanma yeteneğini test etmeye devam edeceği konusunda uyarıyor. Ve son nokta, eğer Putin bir barış anlaşması imzalamaya hazırsa o zaman neden Rusya bu dondurucu kış koşullarında her gün Ukrayna'da sivillere ve enerji altyapısına saldırıyor? Yani bu sorunun bir cevabı yok.
Ve Ocak ayının sonunda A B D özel temsilcisi Istvan Witkoff ve A B D Başkanının damadı Jared Kushner, Putin ile görüşmeler yapmak üzere Moskova'ya seyahat edebilir, Bloomberg bildiriyor. Yayına göre Witkoff Kremlin'e yaptığı ziyarette Rus diktatöre, Beyaz Saray'a göre yüzde doksanı tamamlanmış olan Ukrayna Barış Planı'nın yeni bir versiyonunu sunmayı planlıyor. Bir sonraki haberimizde daha fazlası.
A B D'nin ziyareti. Özel elçi Steve Witkoff'un Ocak ayı sonunda Moskova'ya yapacağı ziyaret, geçen yıl içindeki yedinci ziyaret olacak. Rus tarafıyla yapılacak müzakerelerin konusunun Ukrayna'daki savaşı sona erdirmeye yönelik barış planı olması bekleniyor. Witkoff'un Putin ile şahsen görüşüp görüşmeyeceği henüz bilinmiyor. Hatırlatmak gerekirse, Aralık iki bin yirmi beşte Rusya'da yapılan önceki görüşme herhangi bir sonuç vermemişti. Ayrıca barış planının kendisiyle ilgili birçok soru halen yanıtlanmamış durumda. Özellikle başlıca çözülemeyen mesele toprak konusu.
Kremlin, Donetsk ve Luhansk bölgelerinin tamamının kendi kontrolüne geçmesini ısrarla talep etmeye devam ederken, Kiev ise cephe hattının dondurulmasını istiyor. Moskova ayrıca, Batı'nın güvenlik garantilerinin kilit unsuru olması beklenen NATO askeri güçlerinin Ukrayna'ya konuşlandırılmasına kesinlikle karşı çıkıyor. Savaş öncesinde Ukrayna'daki tüm elektriğin neredeyse yüzde yirmisini sağlayan Avrupa'nın en büyük nükleer santrali olan Zaporijya Nükleer Santrali'nin ve ayrıca Rusya Merkez Bankası'ndaki üç yüz milyar dolarlık rezervin akıbeti ise belirsizliğini koruyor. Moscow Times'ın Telegram'daki bir paylaşımından alınmıştır.
Bu arada Ukrayna Devlet Başkanı Volodimir Zelenski, Amerikan tarafıyla temaslarda bulunan müzakere ekibine önümüzdeki iki hafta içinde A B D'nin Ukrayna'ya vereceği güvenlik garantilerine ilişkin belgenin nihai hale getirilmesi talimatını verdiğini açıkladı.
Bu, tarihi düzeyde bir belge olmalı ve metin şu anda tam da bu düzeye ulaşıyor. Amerikan tarafının savaşın sona erdirilmesine yönelik temel siyasi çerçeve konusunda Rusya ile iletişim halinde olduğunu biliyoruz. Kendi vizyonumuzu ortaya koyduk ve Rusya'dan savaşı gerçek koşullarda bitirmeye hazır olup olmadıklarına dair net bir geri bildirim alınmalı. Eğer böyle bir hazırlık yoksa saldırgana yönelik baskının artarak devam etmesi gerekir. Ukrayna Devlet Başkanı Volodimir Zelenski, Telegram üzerinden.
A B D, Rusya'ya yönelik baskının artırılması konusunda Kiev'in tutumunu destekliyorlar. A B Dış Politika Şefi Kaja Kallas, A B'nin Rusya'ya yönelik yirminci yaptırım paketinin Şubat ayında hazır olacağını belirtti.
Başkan Trump, savaştan nefret eden tek kişi değil. Ukraynalılar da öyle, hepimiz öyleyiz.
Ama tekrar tekrar gördüğümüz gibi bu çaba tamamen tek taraflı kalıyor. Her hafta Rus bombaları Ukrayna şehirlerini karanlığa gömüyor. Yıkım ve ölüm Rusya'nın diplomasinin karşısındaki cevabıdır. Acı gerçek şu ki bu savaş uzun süre devam edebilir. Bunu durdurmak için hep birlikte Rusya'ya daha fazla baskı uygulamazsak.
Ukrayna, Avrupa ve Amerikan ortaklarıyla birlikte barış müzakerelerine devam ediyor. altı Ocak iki bin yirmi altıda Paris'te İstekliler Koalisyonu'nun liderler düzeyinde bir toplantısı gerçekleşti ve bu toplantının ardından Kiev, Paris ve Londra, Batılı bir birliğin Ukrayna topraklarına konuşlandırılması niyetine dair bir deklarasyon imzaladı. Daha sonra yedi Ocak'ta Fransa'da, bundan sonra Başkan Zelenski Amerikan Barış Planı'nın yüzde doksan oranında üzerinde anlaşıldığını belirtti. Ukraynalı lider, A B D'li yetkililerle Rusya karşıtı yaptırımlar ve güvenlik garantilerini görüştü. Senatörler Lindsey Graham ve Richard Blumenthal, Graham'ın bunu daha önce açıkladığını hatırlatalım. Donald Trump, Rusya'dan petrol, petrol ürünleri, doğalgaz veya uranyum satın alan ülkelerden A B D'ye ithal edilen mallara yüzde beş yüz gümrük vergisi getirilmesini öngören yaptırım tasarısına yeşil ışık yaktı.
Bu, Ukrayna barış için tavizler verirken ve Putin sadece konuşup masumları öldürmeye devam ederken tam zamanında olacak. Bu yasa tasarısı, Başkan Trump'a Çin, Hindistan ve Brezilya gibi ülkelere karşı muazzam bir koz sağlayacak. Onları, Putin'in Ukrayna'ya karşı yürüttüğü kanlı savaşı finanse eden ucuz Rus petrolünü satın almaktan vazgeçmeye teşvik etmek için. Lindsey Graham, A B D Senatörü, X'te,
Daha şimdiden önümüzdeki hafta, Kiev'in G yedideki müttefikleri A B D ile bir araya gelecek. Başkan Donald Trump Davos'ta. Gündemde ateşkes sonrası Ukrayna için güvenlik garantileri ve ayrıca refah planı olarak bilinen Ukrayna ile Amerika Birleşik Devletleri arasında yeni bir anlaşmanın tartışılması var. Bu plan, Ukrayna'nın yeniden inşası ve ekonomik kalkınması için on yıl boyunca yaklaşık sekiz yüz milyar dolar çekilmesini öngörüyor. Yulia Hernovska, U A T V News tarafından bildirildi.
Ukrayna Parlamentosu Dijital Dönüşüm Bakanı Mihail Fedorov'u yeni Savunma Bakanı olarak atadı. DİA Dijital Hizmetler Portalını oluşturdu. Yani akıllı telefonda devlet denilen sistem. Ukrayna, dijital kamu hizmetlerinin gelişmişliği açısından dünyada beşinci yasal geçerliliğe sahip dijital pasaportlara sahip ilk ülke oldu. Ve tüm bunlar tam ölçekli işgal sırasında gerçekleşti. Fedorov, Ukrayna'nın Rusya'nın işgaline karşı yüksek teknolojiyle verdiği yanıtta kilit bir rol oynadı. Özellikle cephedeki Ukrayna kuvvetlerinin bağlantısını geliştirmek için Starlink terminallerinin konuşlandırılmasına yardımcı oldu. Dijital Dönüşüm Bakanlığı insansız hava araçları ordusunu oluşturdu. Bu, Ukrayna Silahlı Kuvvetleri'nin insansız hava araçlarıyla kapsamlı olarak geliştirilmesi ve donatılması anlamına geliyor.
Fedorov ayrıca Rus birliklerine azami zarar vermeyi amaçlayan savunma amaçlı bir drone hattı olan sözde drone hattının oluşturulmasında da etkili oldu. Fedorov, Savunma Bakanı olarak yaptığı reformların ordunun dijitalleşmesine, insansız hava araçları ve yapay zeka kullanımının artırılmasına odaklanacağını söyledi. Ve eski Savunma Bakanı Denis Şmichal yeni Enerji Bakanı olarak atandı. Görevdeki en önemli görevinin enerji krizinin akut aşamasını mümkün olan en hızlı şekilde atlatmak olduğunu belirtti. Özellikle trafo merkezlerinin uyumlaştırılması ve enerji tesislerinin korunması. Şmeykel yoğun Rus saldırıları sırasında Enerji Bakanlığı'nın başına geçti. Ukrayna Cumhurbaşkanları Şmeyhal'a Savunma Bakanlığı'ndaki sistematik çalışmaları ve Ukrayna'yı koruma süreçlerini harekete geçirdiği için teşekkür ettiklerini belirtti. Zelenski enerji sektörü içinde aynı sistematik yaklaşımın gerekli olduğunu vurguladı. Bu, Rus saldırılarının ardından tesislerin hızla onarılmasına ve sektörün istikrarlı gelişiminin sağlanmasına yardımcı olacaktır. Bugünlük bu kadar. Ben Yulia Horvan. Bugün bizi izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Lütfen yorumlarda tepkilerinizi belirtmeyi ve elbette düşüncelerinizi paylaşmayı unutmayın. Çünkü bunlar çok değerli. Elbette lütfen kanalımıza abone olun. Böylece yarının neler getireceğini kaçırmayın. Yarın görüşmek üzere. Hoşça kalın.